Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Güzel oyuncunun yepyeni paylaşımlarını Star İşığı kanalımda sizler için yayınlıyorum. Sıla Türkoğlu'nun Instagram hesabından paylaştığı yepyeni paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, güzel oyuncudan gelen yepyeni haberleri, güzel fotoları her zaman sizler için yayınlayacağım. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.